كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Mart'la alakalı <clears throat> bir ilan yaptık. Millet sağ olsun benden çok Mart'ı soruyor. Hocam nasıldan önce hocam Mart'ta ne olacak diyorlar. <laughs> Ulan işte bir adam bana geçmiş olsun yazmıyor. Mart'ta ne olacak sen onu söyle diyor. <laughs> Ulan ne değişik adamlar var ya. Bir de bizim tanıdıklardan ha, yakınlardan. Allah Allah. <laughs> İyiyim kardeşim dedim. Allah razı olsun. Sağ ol. <laughs> Ben de iyiyim. <laughs> La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Yani işte şeytan diyor söyleme söyleme diyor. Mart gelince tepelerine insin. <laughs> Mart'ın yirmi bir akşamı açıklama yap. yirmi ikisinde deprem olacak arkadaşlar. <laughs> Allah bilir. Arkadaşlar ben açık açık söylüyorum. yirmi iki Mart'a hiç beklemeyin. Ne demek beklemeyin? He şu var. Mart'ta beklenen büyük bir sıkıntı var. Hadi bakayım açıklıyorum. Ciddi anlamda Mart'ta beklenen, hatta bazı hocalar açıklama yapamıyor bile konuyla alakalı, çok fitne olmasın diye. Ben de detay vermeyeceğim ama söyleyeceğimi söyleyeceğim. Mart'ta yani bu işler şöyledir arkadaşlar bakın. Hazreti Yunus zamanında bunu <laughs> anlattık. Hazreti Yunus'a ne yaptı kavmi? İman etmedi. Hazreti Yunus kavmini terk etti. Hazreti Yunus'un kavmi baktı ki geliyor ya, gökten geliyor böyle kara kara bulutlar. Yani öyle ama yağmur bulutu değil. Belli içinden ateş yağacak, lav yağacak, musibet yağacak. Öyle bulutlar geliyor. Mart'ta da gözüken şu anda ona yakın bir şey. Söylenenler. Söylenen bu. Mart'ın yirmi ikisi İstanbul için beklenen nokta nokta nokta. E peki gerek kaldı mı arkadaşlar? Yani <clears throat> Mart'ı beklemeye gerek var mı şu memleketin şu haline baktığın zaman? Bence gerek yok. Ya arkadaş bizim milletteki bu tarih takıntısını ben anlamıyorum. Ya memleket gitmiş, elden gitmiş. Millet İslam'ı yıkmak için her şeyi yapıyor. Din adına, peygamber adına, Allah adına, kitap adına, Kur'an adına savunma dahi yapamıyorsun, konuşamıyorsun. Sözde Müslüman memlekette İslam'a saldırı almış başını gidiyor. Sen daha bekle yirmi ikisinde mi? yirmi ikisine gerek bile yok. Her saniye, her an diyorum. Her an düşebilir tepemize bir şeyler. Hala hala hocam diyor şu yirmi iki Mart'tan olacak sen onu anlat diyor.
Bir tanesi video yapmış. İstanbul için iki nokta altı milyon ya da üç nokta iki milyon kişi. Bilmem ne torbalar hazırlanmış. Kehanet çok. Söylenen çok. Ama arkadaşlar böyle bir şey gerçekten bak Allah bilir. Ben, ben bilemem. Söylenen bu. Hani bazı hocalar da konuşuyor bunu ama açık açık konuşamıyorlar. Ben de aleni kabak gibi konuşamıyorum, konuşmuyorum. Ama şunu unutmayın. Hazreti Yunus'un kavminin başına gelen, görülen, görüldüğü halde nasıl geri çevrildi? Helallik. Tövbe ve helallik. Arkadaşlar yirmi ikisine kadar ben Allah için uyarıyorum. Mart'ın yirmi ikisinde de üç aylardayız. Mart'ın yirmi ikisinde üç aylarda oluyoruz. Ha bak Şubat'ın üçünde Regaib Kandili. Şubat'ta giriyoruz yani üç ayların başına. Recep, Şaban, Ramazan. üç aylar geldi. Hem de üç ayların içinde. yirmi ikisine kadar tövbe ettik ettik. Helallik aldık aldık. Almazsak ne gelirse ben karışmam arkadaş. Ben söyleyeceğimi söyledim. Konuşulan bir şey var. Söylenen bir şey var. Olur olmaz Allah bilir. Onu söylüyorum. Ben kalkıp burada millet ben böyle bir şey söylüyorum. Sen diyor felakettir lan. Ne alakası var felaket Allah. Konuşulan bir şey var. Sadece ben konuşmuyorum. Sağdan soldan da çok mesaj geldi. Daha bu muhabbet ben hiç yokken. Muhabbet piyasada yokken bile mesajlar geliyor. Böyle böyle bir şey var. İşte Mart'ta böyle beklenen bir şey var. Zuhurat'ta görülen bir şey var. Büyüklerin gördüğü rüyalar var. İstanbul için büyükler bir şeyler görüyormuş. Sıkıntı var. Görülen bir problem var arkadaşlar diyorlar. Kendi aralarında konuşuyorlar ama dillendiremiyorlar. Niye? Fitne, kargaşa olur diye. Bak. Ha, geçen sene ya dediler sokağa çıkma yasağı var dediler. Saat on ikide dediler. Ne oldu? Sokaklar birbirine girdi. iki saat. Düşün ya. iki gün evde kalmak için millet sokağa akın etti. Bir de Allah muhafaza böyle bir şeyi umumi aleni bir şekilde ilan etsen üf, millet birbirini var paramparça eder. He, şunu söylüyorum. yirmi ikisine kadar Allah bilir. Sadece bir varsayım bu. Olabilir. Görülen bir şey de var ama belayı ne def eder? Dua. Ne def eder? Sadaka. Ne def eder? Tövbe. Ne def eder? Helallik. Şu dört şey yapacaksın. İster yirmi ikisi, ister kırk ikisi, ister elli ikisi. Hiçbir şey olmaz. Rabbim samimiyet görecek. İşte ne dedik? Yunus Aleyhisselam'ın kavmi belalar yağarken tövbe ettiler. Tövbe ettikleri için ilk İlk kez başına bir musibet gelip de üstündeki musibet kalkan ilk kavim. Tek ilk kavim. Bak başka yok ha. O güne kadar, bugüne kadar başına bir musibet gelip de geri dönen yok. Ama işte sebep niye oldu? Sağlam tövbe, sağlam tövbe, sağlam tövbe ve orijinal hakiki helallik. Ben bu örneği birkaç kere verdim. Belki ilk defa duyan olursa şu örneği vereyim. Herkes birbirinden helallik almaya başlayınca Salih, e, Yunus Aleyhisselam'ın kavminden baktılar adam bir tanesi evini yıkıyor. Evin duvarları yıkıyor. Ya diyorlar ne yapıyorsun? Tepemize çökecek dünya. Ortalık kopuyor. Sen ne yapıyorsun? Evini niye yıkıyorsun? Diyor ki bak diyor ben bu evin diyor duvarından diyor, aa bu tuğla var ya diyor. Ben bu tuğla diyor komşumdan çalmıştım. Ona vereceğim, helallik alacağım. Bu kadar inceye inersek başımıza bir şey gelmez. Ama biz yüzeysel. Ya işte sen bana işte hakkını helal et ya. Ya ne yaptın? Ya helal et, helal et. Böyle bir helallik şekli yok. Hani şöyle bir şey, bu ne biliyor musun? İşte Allah'ım beni affet ya. Allah'ım beni affet ya. Böyle tövbenin böyle şekli olarak anlayın yani. İşte hakkını helal et. Demek Allah'ım beni affet ya. Affet Allah'ım işte. Affet. Bu adam gibi, delikanlı gibi, Müslüman gibi tövbe edersek hiçbir şey olmaz. <coughs> Ama bir daha söylüyorum. Görülen rüyalar, söylenen sözler, aşikarı, ha birileri <laughs> kehanet, mehanet, yani üç milyon insandan bahsediliyor. Ben oraya, oralara girmiyorum o işlere. Böyle muhabbet var. Tövbe edersek hiçbir şey olmaz. Korkacak da bir şey yok. Ya arkadaş <laughs> öldükten sonra zaten şurada ben ah, böyle su içerken buradan nefes boruma gider inerim aşağı. yirmi ikisine kalmam. Sen de ben de hepimiz için de geçerli. Bırak yirmi ikisini, sen işine bak. Sahabelerden biri geldi dedi ki ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Ne hazırladın? Cevap bu, ne hazırladın kıyamete? yirmi ikisinde bilmem ne olacak. Tamam da babacığım ne hazırladın? Tamam. Misal diyorum yirmi ikisinde koptu kıyamet. İndik aşağı. Hazırlık. Misal. Sana dediler yirmi ikisinde bir şey olacak. Böyle bir işte öngörü var işte misal. Ya da işte bir ilham yolu Allah Celle Celaluhu bir dostuna bildirmiş misal. Ya da bir rüya yolunda tamam. Sana böyle bir şey geldi gel e icraat sıfır. O zaman ne konuşuyorsun? Bırak yirmi ikisini, bırak yirmi üçünü. Sen işine bak. üç aylar gelmiş. Ramazan geldi. üç ay kaldı Ramazan'a ya. Ramazan'a üç ay kaldı. Bizim sevinmemiz, hazırlık yapmamız lazım. Kutlamalara başlamamız lazım ya. Evet. Ramazan geldi, kutlamalar başlasın. Bir ay boyunca günahlardan kaçacağız. Günahlardan uzak duracağız. Bunun kutlamasını yapmamız lazım. Ama hiç adamın Recep, Şaban, yarın Ramazan mı? Aa, yarın Ramazan mı? Bugün oruç tutuyor. Kaç kere duydum biliyor musun? Ramazan'ın birinci günü. Ben bunu çok duydum. Ramazan'a mı girdik? Aa, vallahi diyor, yemin ediyorum bilmiyordum diyor ya.
Aynen bunu dedi adam. Koskoca adam ya. Ramazan'da mıyız dedi. Ya da diyor bugün kandil mi? Bugün diyor Kadir gecesi mi? Bugün bilmem ne gecesi mi? Ama aynı adam bilmediği alt yok. Neyse. Mart ile alakalı konuşacağım şeyler bunlar. Fazla da detaya girmeyeceğim. Girecektim de boş ver. Herkes işine baksın. Herkes işine baksın. Tövbesine baksın. Helalline baksın. <coughs> Ayet okuyup sohbeti bitirelim.